Sizlerle birlikte
Bir dakika, şimdi başladı.
Scary Teacher oynuyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar abone olup like'a abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Çünkü abone olup bildirimleri açmazsanız abonemiz sayılmıyorsunuz. Bu yüzden lütfen abone olup bildirimlerinizi açın. Ve like atın video.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onun için çok seviniriz. Böyle yaparsınız değil mi?
Evet, hatta eğer 100.000 aboneye çıkarsak yakında yüzümüzü göstereceğiz. Ve bütün hikayemizi göstereceğiz.
Evet.
Anlatacağız.
Oh, what a pleasant day it is.
Aa, bir şey diyor burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkıyoruz.
Evet, çıktık ve şimdi işlerini yapıyor.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Evet.
I mean, who else could it be?
En kolay yere. Şimdi olacak arkadaşlar.
Ah! My hand! My hand! Oh, it hurts so bad!
Arkadaşlar biz kazandık.
<laughs>
الألغاز لا يمكن حلها إلا من قبل عبقري.
Evet arkadaşlar, az önce şey çıktığı için, reklam çıktığı için
Evet, onun için kapatmak zorunda kaldık.
I'm definitely the best chef in the world.
Evet arkadaşlar.
İnşallah telifsiz müziktir. Yoksa videoyu
Evet. Aa, kapı kilitli. İşte burada sorun.
ya abas.
Aa, bazen Scary Teacher halının altına koyuyor. Oraya baksana.
Hayır hayır.
Tamam alalım.
Maalesef şu anda almak zorundayız. Geliyor mu?
Gelmiyor, gelmiyor. Yukarı oturuyor.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç çabuk kaç kaç.
Tamam. Arkadaşlar bu görevi de başarılı geçirdik. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bir de bildirimleri açın ne olur. Yoksa abonemiz değilsiniz.
Evet arkadaşlar.
Lütfen bildirimleri açın.
Evet, çok tuzlu olduğu için kustu.
So bad.
Evet, bir daha başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Aslında videoyu durdurduk. Videoyu bitirmedik biz.
Reklam çıktığı için.
<laughs> This will always be my favorite show.
Burası en kolay yeri. Burayı ben bile yaparım.
<laughs> This will always be my favorite show. Oh!
Ama biz gidemeyeceğiz ki. Dur dur.
Maalesef.
Aha çıkıyor. Aa, enerji içeceği arkadaşlar. <coughs>
Ya televizyonun olduğu yer değişmiş.
Sanırım. Televizyon aşağıda. Aşağıdaki televizyonu kıracaksın. Scary Teacher mutfakta koş koş.
Kapı gitti.
Kapının içinden girmeyeceksin zaten. Camdan gireceksin.
Hayır, iyi de mutfakta mı o? Oturma odası.
Bu aa, çıktı.
Çıktı çıktım, oturma odasına gidecek mi? Aa, bak, evet, oturma odasına geldi.
Zamanında gitseydin keşke.
Acaba televizyon nerede?
Orada enerji içeceği vardı, fark ettin mi?
Evet, fark ettim de televizyon ha. Oturmamış.
Camdan gireceksin ha. Bak şu camdan gireceksin. Sen niye orada duruyorsun? Bak şu camlardan gireceksin, şu camlardan.
Hayır, nerede ki?
Şu camlar var ya, işte orada oturma odasına girebiliyorsun. Bak şu cam var ya, oradan işte oturma odasına.
Dışarı mı çıkıyor bu?
Evet. Kaç kaç kaç.
Allah bahçem ve bahçeden çık, bahçeye çıkıyor.
Yakalayacak seni.
I will hang you by your tail, you rat!
Nasıl ya? Allah Allah, hiçbir şey yapmadık ki. Arkadaşlar onu kadar. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Televizyonu kıracağız.
Ev aşağı iniyor.
Mutfakta.
Girebilir miyiz ki? Ay koridoru çıktı. Gelebilir mi acaba?
Gelir. Gelme olsun. Galiba.
Bakıyoruz arkadaşlar.
Galiba yapamadık.
Yok, yapabildik.
İzliyor.
Hızlı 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 gidersek gelemez.
Hayır, o oturma odasında oturuyor zaten.
Ya hızlı hızlı gidersek olur. Heh.
Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum.
Kaçtım ben.
Başardık. Basın dedim başarırız diye.
Bakalım izlesin.
Bak başardık.
O izlesin şeyini. Tipsiz karı. Biraz ayıp mı?
Sen yanlış yerden girdin.
Hayır, ben buradaydım. Buraya doğru koşuyordum gelmek için. Sonra
İşte o kenarları girmeyecekler. Emre sen yanlış yapıyorsun işte. Ben sana anlatamıyorum. Hemen çıkacaksın sen.
ondan saklandım ben işte zaten.
Sen eğlemiyorsun ki.
Ha.
No!
Bak.
What happened to my TV? My favorite show was about to start.
Ne oldu ne oldu Scary Teacher? Yenebildin mi bize? Hihihi.